Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu ayımızı ekleyeceğiz. Ayımızın resimlerini. Önceki bölümümüze geçiyoruz. Oradan şu kısmı ay resmi metodumuzu kopyalıyorum. Ve şu random sayımın altına yapıştırıyorum. Sonra şu şeyimize else kısmına gelip ay resmi diyorum ve yanlışımızı onun içine atıyorum. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız. Bir öncekilerden farklı olması amaçlı. Şimdi şurayı aşağı indireceğim. Yukarıdan da hatta şöyle yapalım. Şunu şuraya geliyorum. 0 diyorum. Normalde bunu 0 tanımlayacağız eğer şeyse. Ya da bunu bir şey tanımlamayayım şu an. Onu da şöyle diyoruz. If. Şimdi kullanıcı bir şey girmediği sürece bunu farklı bir, öncekilerden farklı olması, öncekilere benzer olmaması için farklı işlemle yapacağız. Onun için ilk başta şeyi çağırıyoruz. JTextField 2.getText diyorum. Nokta equal. Şimdi boşluksa eğer, bir de şöyle bir şey var. Biz bunu integer değer olarak çağırdık. Mesela bir boşluk olduğu sürece program otomatik olarak kendisi hata veriyor. Yani verecek illa. Çünkü oradaki değişkenler birbirini tutmuyor. Orada string olarak boş bir değişken var. Bunu programda kendisi integer değere de çeviremiyor. O yüzden de hata veriyor. Şimdi boşluk olursa diyeceğiz. Buradaki cevabım kulum eşittir 0. Yani o zaman 0 yazacak. Else durumunda da bizim şuradaki aşağıdaki işte şu sayıyı oraya çekecek. Bunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum ve şunu siliyorum buradan. Şimdi biz cevabımızı daha doğrusu halledebileceğiz. 0 ya da boş olunca 0 olarak alacağız. Şimdi burada da bir de işlem daha yapacağız, if işlemi. O da şu. Yani şimdi cevap kulum, yani cevap demişim ama eşittir 0. Düzelteyim ben bunu ya. Cevap ne ya?
Şimdi cevap kulum işte kullanıcının girdiği, yani bir şey yoksa, yani bir şey girmemişse o zaman bize uyarı mesajını verecek. Yani şu şeyimizi çağıracak. Bunu da şöyle yapacağız. Şuraya set location related to null yapıyorum ve burada da farklı olması için new diyorum. Uyarı ekranı nokta set visible true yapıyorum. Yani cevabın sıfırsa, yani hiçbir şey girilmemişse o zaman bunu göster, uyarıyı. Else durumunda da işte buradaki işlemlerin hepsini yap diyoruz. Onun için de şurayı şöyle bir şekilde kopyalıyorum. Ve şu else'in içine yapıştırıyorum. Bir kontrol edelim. Şimdi ayımızı da attık. Antivirüste uyarı verip duruyor yani. Şu an şeyimiz var. Boş gönderdik. Yani bize uyarımız verdi. Cevabınız yazmadığınız gibi. Yanlış cevap verdim. Aa, kulağım gitti yazdı. Yanlış cevabımız 1. Doğru cevap verdim. Tamam, burası da güzel. 5. Ve gördüğünüz gibi birinci işte random sayımız sürekli değişiyor. Yani bu 1'den 10'a kadar olacak. Bu da 1 ile 2 sadece o olduğundan dolayı böyle oluyor. Sonra şurayı kapatıyorum. Ve arkadaşlar bu dersimizi burada bitiriyoruz. Baktığım kadarıyla şu an burada herhangi bir şey kalmadı gibi. Hatta şu yanlış şeylere de bir bakalım. Bu şey ekranımız çıkıyor mu çıkmıyor mu? Game over ekranımızı onu da kontrol edelim. Şimdi 1 dedim. 11, 1, 1, yine 1, 1, 1, 1. Game over ekranımızda gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve bu bölümde burada bitirmiş oluyoruz. Sonralara zaten şey kalıyor. İkonumuz kalıyor. Bir de şuradaki label'ı aktif edeceğiz. Zaten bunlar çalışıyordu. Ve program burada kapatıyoruz. Bir sonraki bölümde bölme bölümüne geçeceğiz. Yani bölme. Bölme değil mi? Bölmeyi öğrenmek. Aynen ona geçeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi dersler dilerim.